Vallahi şunu söyleyeyim ben, yani bir gazeteci için bir tahmin yapmak, sağlıklı bir tahmin yapmak çok riskli bir iştir. Yani burada uçmak da kolay. Vay efendim işte AKP ikinci parti olur, CHP birinci parti olur. Ya da şunu söyleyeyim ben sana, yani en gerçekçi tahminim şu. AKP yine birinci parti olur ama sanırım oyları birkaç puan düşer. O birkaç puan düşüş ama çok önemlidir. CHP'de ve MHP'de bir parça yukarıya doğru kıpırdama tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi bunlar sadece tahmin. Elimde herhangi bir somut veri yok. Hiç kimsenin yok zaten. Yani o anketlerin çoğuna da inanmam, yapılan anketlerin. Dolayısıyla göreceğiz, bekleyeceğiz, bakacağız. Ama tabii AKP bir 4 yıl daha tek başına iktidar olursa Türkiye için son derece yanlış bir tercihtir. Ondan sonra Türkiye'nin bölünme süreci başlar. Türkiye'den kopma süreci başlar. Yani başkanlık sistemi vesaire falan, işte Tayyip'in başkan olması, parlamenter sistemin bir kenara bırakılması, başkanlık sisteminin doğal gerekleri olan eyaletler vesaireler, eyaletlerin kendi kendilerini yönetmeleri falan gibi hikayeler başladığı zaman Türkiye zor durumda kalır. Ve sonsuz ve sonu belli olmayan bir sürece doğru gider. İstemiyorum tabii doğal olarak. Ha dersen ki öbür partiler dört dörtlük mü? Hayır, asla. Yani hiçbir yazımda da bugüne kadar ne CHP meddahlığı yaptım, ne MHP, ne de başkalarının meddahlığını, övücülüğünü yaptım. Ama sonuçta Türkiye'de AKP'nin tek başına iktidar olmasını istemeyen vatandaşlardan sadece bir tanesi. Olay budur. HDP de herhalde yani 20 ile 27 arasında falan bence yine bağımsız milletvekili çıkaracak. Başka bir şey beklemiyorum oradan. Yani onların da muhalefetini yaptıklarını göreceğiz hep beraber.